Oha lan! Hayvan oğlu hayvan! Eşek gibi yatıyor akşama kadar. Kalk lan, kapıyı aç. Senle evlendim günün lanet olsun. Geldim geldim, patlama. Buyurun.
Olya kızım nasılsın? Gözle şu domuzun kızına kapıyı yüzüme kapattı.
Mehmet, Mehmet kalk çabuk, dışarıda bir koca karı var. Kalksana lan şerefsiz, dışarıda koca karı diyorum.
Ne oluyor ya?
Dışarıda bir koca karı var. Öyle kızım dedi bana.
Koca karım var dışarıda. Kimmiş ya? Bohçacı falandır belki, ben bakayım. Of. Buyur teyze. Anne?
Ana ya ana, ah domuzun eli.
Lan Mehmet, bu koca karı senin anan mıydı?
Olya şaka mı yapıyorsun? Anam ya. Tanımıyorum Allah Allah. Olya çok şakacı.
Oğlum nasılsın canım, ne diyorsunuz, geçinebiliyorsunuz mu?
Yok, geçinemiyor.
Olya nasıl geçinemiyoruz? Çok şükür çorbamız kaynıyor. Geçiniyoruz ana, geçiniyoruz. Sen nasılsın, ne diyorsun?
Ne diyeyim bir oğlum, hastaneye geldim idi. Hastaneye gelmişken senin yanına geleyim dedim.
Hastaneye mi geldin? Ana geçmiş olsun, neyin var? Geçen sene aradığımda bir şeyin yoktu.
Ya evlat işte. Geçen sene bir şeyim yoktu, bu yıl var domuz.
Ulan sen benden gizli ananı mı arıyorsun?
Yok hayatım, annem bana ödemeli attıydı. Ben geri aradım.
Sen de karı köylü olmuşsun Mehmet. İnsan anasını aramaz mı?
Sorsana ne istiyormuş bu koca karı?
<laughs> Kızım ne isteyecek? Yanımıza bizi görmeye gelmiş. <laughs> Anneciğim daha da nasılsın? Çay içer misin?
Yok oğlum, çay içmiyorum, otobüste mavi verdiydi.
Koca karı niye geldin o zaman?
Kızım hastaneye geldim, böğrüm ağrıyor.
Buraya hastane mi? Gitsene hastane.
Olya ayıp oluyor ama. Anam şuraya bizi görmeye gelmiş.
Oğlum tedavi 3 ay süreceğimiz, 3 ay burada kalacağım.
Başım gözüm üstüne ha. Ev senin, istediğin yerde yat.
Hayır Mehmet, bu koca karı buraya kalamaz. Gitsin hastanede kalsın.
Olya sakin ol. <laughs> Anne şaka yapıyor. Olya hasta kalır. Ha, kal anne kal.
Hayır Mehmet, kalamaz, yoksa boşarım seni.
Olya ne boşanması? <laughs> Anne sen hastanede kal istersen. Burada kalamazsın ki.
Oğlum dillik edemiyorsunuz aranızda.
Mehmet dilik ne?
Dillik yani geçim, aramızdaki anlaşma. Tokat'ta Sivas'ta böyle denilir. Anlaşabiliyorsunuz mu derler.
Ha, sen burada kalacaksın, dillik edemeyeceğiz.
Ne var ki domuzun kızı, şurada kıvrılı yatarım, ne var?
Bak koca karı, biz seni bakamayız. Zaten zar zor geçiniyoruz.
Olya niye bakamıyoruz? Bakarız. Çok şükür halimiz yerinde, çorbamız kaynıyor.
Sağlığımız yerinde. Bakarız anne, bakarız.
Lan nereye bakıyoruz? Bu karının yazması okuması bile yok.
Sen ne mezunusun kızım?
Ben üniversite yüksek lisans mezunuyum.
Kızım kızım, üniversite okumuşsun ama hiç adam olamamışsın ha.
Siz ne burada biçim konuşuyorsunuz? Ana oğul üstüme gelmeyin.
Ah oğlum ah, bu karı senin başını yer.
Ya anne niye öyle diyorsun? Olya çok iyi kalpli birisi. <laughs> Yani o benim eşim.
Bana bak lan. Anan mı ben mi?
Olya ne diyorsun sen? Seni de seviyorum. Anamı da seviyorum. Anamı da atamam. Seni de atamam.
Oğlum kızım, ben buraya asıl neye geldim biliyor musunuz mu?
Niye geldin? Bedava ev kalmaya geldin.
Olya. Anne niye geldin?
Köydeki tarlayı, arsayı, armutları sattım, parasını da sana verdim.
Ne? Elindeki para mı?
Anne cidden sattın mı hepsini?
Bu yaştan sonra ben ne diyeyim, aha parası da sana.
Ah benim canım anne, benim sevgilim kaynanam. Ben seni ne kadar seviyorum biliyor musun? Benim canım anam, ver ayaklarını yakayım.
Olya sen ne yapıyorsun?
Ben kaynanamı çok ayıp ettim. Ben kaynanamı çok seviyorum.
Ah domuzun kızı, parayı duyunca ayaklarıma kapandın.
Yok annem, ben seni çok seviyorum.
Kızım kızım, ben sana sosyal deney yaptım. Bunun içinde para yok, çörek var, hem de telli çörek var.
Ne diyorsun sen koca karı?
<laughs> Ya.